Ulaştırmadaki beyefendiye şunu söylemiş. Lütfen Esra'nın yanında bir daha bir şey konuşmayalım çünkü her şeyi podyuma taşıyor. Demek ki doğru şeyleri söylüyormuşum.
Hayır. Sen doğruları burada konuş. Çünkü bu senaryolar var ya, film yapabilirsin.
Senarist Esra senin adın.
Şuraya da bir yırtmaç.
Tamam.
Yarım saate elbisemi alırım, orada da ayakkabımı, çantamı aldım mı bu iş tamamdır.
Fotoğrafsız çizim yapmaya başlamış. Benim kadar başarılı olacağını düşünmüyorum.
Fotoğrafsız diyor. Dün Yasemin Hanım dedi ki bu tasarım bana bir yerden tanıdık geliyor.
Acaba nereden?
Bunları söylerken de utanmıyorsun.
Biz program bitti giderken bir şeyler oluyordu ama gitmiştik.
Döverim seni diyor oradan bana.
Görüyorum, döverim seni. Seni öyle bir döverim ki çok fena döverim diyor. O da diyor ki dövsene.
Sürekli kışkırtıyor. Sürekli. Kışkırma o zaman.
Bak benim seninle bir derdim yok.
Sen yapıyorsun. Burada gördüm ya o bakışlarını. Ha, böyle
Ben senin gibi korkmuyorum çünkü. Dürüst olsana korkuyorum desene.
Ben senden mi korkacağım? Korkuyor musun? Ben korkmuyorum. Biz buraya dövüşmeye mi geldik ya?
O bana böyle yaptıkça ben daha çok azimleniyorum. Teşekkür ederim Zeynep.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın TV8'de.